Mafyalar da sever kardeşim. Eşref Rüya'da yeni bölüm bomba gibi geliyor. Diziyle ilgili yeni ipuçları gerçekten nefes kesici. Eşref, Nisan'ın etrafında artık kimseyi görmek istemiyor. Özellikle de Dinçer'i. Nisan'ı herkesten, her şeyden korumayı kafasına takmış durumda. Ama bu koruma sadece dışarıdan gelen tehlikelere karşı değil. Eşref, Nisan'ı kendi duygularına, kendi aşkına karşı da korumaya çalışıyor. Fakat Eşref'in niyeti ne olursa olsun düşmanları Nisan'ın peşini bırakmama konusunda ısrarcı. Dinçer ve Kadir Eşref'in üzerine oynamaya devam ediyorlar. Bu defa hedefte Eşref'in en kıymetli arkadaşlarından biri olan Gürdal var. Eşref bu saldırıyla beraber bütün dengesini de kaybedebilir. Öte yandan önceki bölümde yaşananlar da hafızalarda tazeliğini koruyor. Eşref özgürlüğüne kavuştu. Ama Nisan kardeşini toprağa vererek kara bir kaderin tam orta yerine düştü. Eşref Nisan'ın içine düştüğü kederden sevdiğini çıkarmaya çalışsa da bunda çok fazla ısrarcı olması sevdiği diğer insanların tehlikeye düşmesine sebep oluyor. Biraz önce söylediğimiz gibi Gürdal bu bölümde çok ciddi bir tehlike yaşayacak. Bu bölümde bir soru daha Nisan'ın artık kafasına yerleşmiş durumda. Nisan'ın peşinde kimler var? Yeni bölümde kalp atışlarımız hızlanacak. İhanet, intikam, aşk ve ölüm Eşref Rüya'da bizi bekliyor. Unutmayın, kimi zaman en karanlık hikayeler en derin aşk hikayelerini gizlerler. Ama bu aşkın önünde artık düşmanlar değil, kan, nefret ve intikam var. Videoyu izlediyseniz ve bu noktaya kadar geldiyseniz bir beğeni, hatta bir abonelik bırakırsanız çok seviniriz. İyi seyirler.